Vallahi kayıttayız. Lan var ya, bu kameraya geçmeye de yıllar oluyor. Evet. Vay be. Ulan vay be. 11 ay, belki de bir yıldır bu kamerayla birlikte vlog gelmiyordu arkadaşlar. Çok garip hissediyorum. Yuhuu. Şaka maka bu kameraya geçiş yaptık ya. Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an tam olarak beni çekmiyor galiba. Şu an çekiyor olabilir. Bu kameraya alışmam birazcık zaman alacak. GoPro'dan çıktım, tekrardan Nikon'a geçtim. Neden? Çünkü Nikon'un tadı ayrıydı ya. GoPro'da ben o görmüş olduğunuz sağlam Reels'ları çekemeyebiliyordum. Ama bu profesyonel kameramda gerçekten tekrardan eski içeriklerin eski tadlarını almaya başlayacaksınız. Günümüze başlayacağız. Su içtim. 2 bardak su. Yine günlük vlog. Geçen vlogda şey yazmışsınız. Hocam video 50 dakika sürecek yazmışsınız. 12 dakika sürmüş falan. Hani çok da fazla uzun tutmak istemiyorum. Boş muhabbet yapılmasını veya sizin hani sıkılacağınız yerleri koymuyorum. O videoyu ben izliyorum. Ben izlediğim zaman nerenin sıkılacağını düşünüyorsam kesiyorum direkt. Acımadan kesiyorum. Şak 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 şak. Bu videoda da yine günümüze başlayacağız. Bugün bacak antrenmanımız var. Calisthenics X Fitness. Gerçekten uzun süredir bacak antrenmanı atmıyordum. Yani siz görmüyordunuz en azından. Bugün onu yapacağız. İlk öncelikle öğrencilerle ilgileneceğim. Shopier'dan gelen siparişlerle ilgileneceğim. Sonrasında kahvaltıyla birlikte güne başlarız. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yapacağız. Öğrencilerle ilgilendim. 3 farklı Instagram hesabıyla ilgileniyorum. Bu beni gerçekten yoruyor. Stay Fit Wears, Ozan 10 sayfası ve normal Ozan Workout sayfam. Bunların bazılarına içerik üretmem lazım. Bazılarında çok fazla aktif olarak soru cevap yapmam lazım vesaire derken gerçekten yoruluyorum. İş sadece burada da bitmiyor maalesef ki. Bir o kadar da Twitch, Instagram, YouTube hesaplarım var. Bunlarla da ilgileniyorum. Güzel ama hareket varsa bereket vardır. Şu an ne yapacağız? Dolaba gittim, bir yumurta alacağım. Yumurta az kalmış bugünlük. 3 tane yiyeceğiz gibi mecbur ya. 4 tane yiyeceğiz arkadaşlar. Yumurtayı nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle zeytinyağıyla birlikte yapacağım. Ama bugüne özel pilavla yiyeceğim tabii ki. Çeri domatesi koyup kendimi birazcık şımartacağım. Kahvaltımız hazır. Kahvaltımızı yedikten sonra arkadaşlar kahvemizi içeceğiz. Burada birazcık meditasyon yapmam lazım. Bu arada yemeğin buharı falan çıkıyor. Vitaminlerimi de göstereyim size. Arkadaşlar günlük 2 tane multivitamin alıyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. Ve günlük 3 tane de omega 3 alıyorum. Hop. Bunların haricinde düzenli olarak kullandığım arginin, ZMA'lı tabii ki. Glutamin var. Bazen aromalı, bazen aromasız kullanıyorum. O tamamen bana kalıyor. Vay be Ozan Workout nereden nereye? Bir adet de kreatin kullanıyorum arkadaşlar. Günlük bunları kullanıyorum. Bu yılları kullanmıyorum şu anlık. Bunlar da benim günlük aldığım takviyeler açıkçası. İşin mutfağına sokacağım sizi. Shopier'dan ürün kargosu geldiği zaman ben bunu nasıl kargoluyorum? Bunları nasıl sizlere gönderiyorum? Paketleme kısmına bakalım. Evet. Sade sert bir kahvemiz var. Burada da arkadaşlar yine meditasyon müzikleri. Ulan var ya, bu müzikleri ilk nereden duydum, nasıl beğendim hiç bilmiyorum ama Playlistim bunlar. Belki dinlemek isteyen arkadaşlar vardır. Özellikle bu şarkı benim için çok anlamlı bir şey kapseliyor. Bunların haricinde arkadaşlar yukarıda benim burada günlük yazdığım günlükler var. Bu kendi günlüğüm. Bu hedeflerim hakkındaki günlüğüm. Bu antrenman günlüğüm. Bu okuduğum kitap Yaban. Güzel yani. Kurtuluş Savaşı'ndaki dönemleri anlatıyor. Olaylar bundan ibaret açıkçası. Şu an saat kaça geldi? 1.30'a geldi. Kahvaltımı yapmamın üstünden bayağı bir süre geçti. Takviyelerimi almaya başlayabilirim. Omega 3 ve multivitamin başta olmak üzere. Geri kalanlarını antrenman sonrası alıyorum. Siparişlere bakacağım. Bugün 7-8 tane siparişimiz gelmiş. Zaten arkadaşlar 400-420 tane ürün vardı. Ve bunların çoğu bitti. Yani elimde şu an tam tamına 30 tane ürün kaldı. Günlük 7-8 tane sipariş geliyor ve bu merch'ü de bu şekilde bitirmiş olacağız. Tekrardan destekleriniz için çok teşekkür ederim. İkinci serimiz olan Bucky'yi de sizlere göstermek istiyorum. Bucky merch'ü gerçekten çok farklı olacak. Kalitesi daha fazla olacak çünkü bunu ürettiğim firmayla üretmiyorum. Daha kaliteli bir firmayla çalışmaya başladım. Yani benim isteklerimi karşılayamadılar. Bu arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz Stay Fit Welcome to the Hell var ya. Buraya gelecek ve nakış olacak. Altta Japonca Stay Fit yazıyor ve tamamen nakış olacak. Bakalım. Gün içerisinde bunun farklı bir tane numunesi var. O elime gelebilirse sizlere de göstermek isterim. Bucky Han mı? Evet arkadaşlar, her işin bir zorluğu var. Tam bu odada bana gelmiş olan 400-420 tane siparişi kendi ellerimle bu şekilde gece gündüz demeden paketledim arkadaşlar. Şu an tabii günlük 7-8 tane sipariş geliyor. Sonlara oynuyoruz. Yeni seri çıkacak. Ama arkadaşlar Allah nasip ederse bir kiraya çıkmayı düşünüyorum. Kiraya çıktıktan sonra, bu da buraya yapıştıralım. Kiraya çıktıktan sonra bu işlerin daha iyi olacağını düşünüyorum. En azından dar alanda çalışmayacağım için kafam daha rahat olacak ve baktığınız zaman hop, şunları şöyle alalım. Baktığınız zaman işime daha motivasyonlu şekilde devam edebileceğimi düşünüyorum. Aranızda emlakçı arkadaşlar illaki vardır ya. Bir emlakçı arkadaşlara sormak istiyorum. Hani civarda Yakuplu tarafı olur, Beylikdüzü tarafı olur. Kiraya verdiğiniz güzel bir yer varsa bana yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle paketi açıyoruz. İçerisine bir tane Demon Series koyduk. Evet arkadaşlar, tam ürün poşetlerken, ürün kargolarken değişimler geldi. Tabii arkadaşlar ürünleri paketledikten ve gönderdikten sonra bedene uymayan arkadaşlar varmış. Onlara dedim ki evime gönderin, değişimini gerçekleştirelim. Bunları da arkadaşlar en son olarak değişimini yapacağız. Onların hepsini göstereceğim. Şimdi time lapse yapma vakti. Bu ürün bu şekilde. Bunu şimdi şu şekilde bırakıyorum. Sonrasında devam. İşimize gücümüze devam.
Evet arkadaşlar, şimdi ürünlerin hepsini kargoladım. Hatta size kargoları da göstereyim. Burada kargolarımız bekliyor. Birazdan sizle birlikte MNG'ye götüreceğiz bunları. Sonrasında spora başlarız. Büyük ihtimalle çıkıyorum. Arkadaşlar kargoları verdim. Her şeyle ilgilendim. Koşuşturmacalar falan, hayatımız Hype Gang devam ediyor. Bunu yapma sebebim ve her şeyle kendim ilgilenme sebebim işin içerisine girmek ve işin içerisinde olabilecek her türlü olumlu veya olumsuzlukları öğrenebilmek. Çünkü ben bu sweatshirt'ü çıkarttıktan sonra 2-3 tane daha ileri zamanlarda tişört, atlet, merch tarzı bir şeyler çıkartmayı düşünüyorum. Şimdi eve geldim, kargodan döndüm. Kargoyu çekmek isterdim ama gerçekten yoğundum. Kamerayı çıkartacak vaktim olmadı. 2 tane multivitamin, 3 tane omega 3. Hop. Bunlar da gitti. Şimdi esneme yapacağım, vakum yapacağım. Hayatım yani <laughs> gerçekten arkadaşlar, ama şöyle bir olay var. Konfor alanınızdan çıkmanız lazım. Konfor alanınızdan çıkmadığınız sürece ne maddi yönde, ne spor anlamında, ne hayattaki hiçbir şeyden verim alamayacaksınız. Yerinize saymaya başlayacaksınız. Ben de bunu fark ettiğimden dolayı böyle bir iş içerisine girdim. Umarım sizlere de ilham veriyorumdur. Bu adam böyle yapabiliyor. Bu adam 19 yaşında sınırlı yerde kendi evi olmamasına rağmen, arabası olmamasına rağmen kargoları eliyle veya market arabasıyla taşıyarak kargoya götürecek kadar inançlı, azimli bir adam. Ben niye yapamayayım diye kendinize sormanız lazım. Her zaman kendinizle yarışın ama etrafınızdaki insanların ne yaptığından da esinlenerek kendinizi öteye doğru götürmeye çalışın. Güzel oluyor. Benim açımdan çok verimli bir gençlik oluyor açıkçası. 25-30'lu yaşlarımda sabah 9 akşam 5 çalışmak istemeyen birisi olarak bugünlerimi 7/24 çalışarak geçirmeliyim arkadaşlar. Sabah uyandığımdan akşam yatana kadar gerçekten it gibi çalışıyorum. Şimdi sporumuza gideceğiz. Let's go. Yemeğimizi yiyoruz. Bir yandan Babala TV izliyoruz. Malum seneye yengeniz yazdı oradan. Kısır yiyeceğiz. Çorba içeceğiz. Pilav yiyeceğiz. Annem evde yok. Çocuklara ben bakmak zorundayım. Annem gelene kadar en azından bir ön daha yapabilirim diye düşündüm. Çok garip bir hayatım var gerçekten ya. Keşke beni bir gün perspektif şekilde izleyebilseniz. Evet, şu an antrenman yerine geldik. Ufaktan bir ısınıp sonrasında calisthenics ve bacak antrenmanına, calisthenics ve fitness hibrit bacak antrenmanını sizlere Şimdi eve doğru gidiyoruz. Yorucuydu. Gerçekten yorucuydu. Evet arkadaşlar, şimdi ertesi günden tekrardan selamlar. Birkaç konu konuşmak istiyorum sizle kanalın gidişatı hakkında. 25.000 aboneye geldik. Bunu devirdik fakat eskisi gibi eğitim videoları çekemiyorum. Çekememenin asıl sebebi de aslında görmüş olduğunuz gibi yoğunlukta olmam. Hani bir sonraki vloglarımdan bir tanesi taşınmayla ilgili olabilir belki. Öyle bir konu şu anda gündemde. Home gym kurma tarzında şeyler gündemde. İnşallah hepsi olur. Hiçbir sıkıntınız. Sadece arkadaşlar çok gerçekten yoğun bir hayatım var. Yani eklemek istediğim bir şey yok. Kanalda daha ne tür vloglar görmek istiyorsunuz? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım bu video size çok şey katmıştır. Bir o kadar da eğlendirmiştir. Öğünlerinizin yanında tüketebileceğiniz bir vlog oluşturmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Stay fit.